Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tekrardan bu sefer de Buruncuk'taki Şinasi Bey'in üzüm bağındayız. Merhaba Şinasi Bey, nasılsınız?
Merhaba.
Ahmet Bey, merhabalar. Şinasi Bey, bu sefer de Buruncuk'taki üzüm bağınıza geldik.
Evet, evet.
Burası kaç dönüm?
on dönüm, dokuz dönüm, sekiz metrekare. İşte on dönüm yani.
on dönüme yakın.
Evet.
Siz yüzde yüz gübre siyah toprağı geçen sene burada kullanmadınız.
Kullanmadım.
Ve e, muhabbeti geçmişti. Burası çok bozuk bir yerde değil mi?
Evet, burası yani su çok eğleninden kışın tuz yüzeyde kaldığı için bağ yani kaçmıyor yani. Şöyle küçük küçük kalıyordu daha önce.
Küçük küçük kalıyordu. Bu sene siz yüzde yüz gübre siyah toprağı bu on dönüm bağda kullandınız.
Evet, kullandım.
Sonuç mükemmel değil mi?
Mükemmel. Evet.
Yani bağın durumunu görüyoruz arkadaşlar.
Bağlatma lüzum yok. Görülüyor.
Evet, iki defa da filizlerini kestik. Bak hala filizleri, ırgatlara bakın. Daha önce biz hiç kesmiyorduk burayı, hiç ellemiyorduk.
Harika. Hiç kesmiyordunuz.
Hayır, zaten dolu, tabii dolacak zorla buluyorduk yani.
Sürgün yok. Değil mi? Bunun yarısı kadar üzüm vardı sanırım.
Tabii. Tabii tabii. Yarı yarıya.
Yani tonaj olaraktan geçen sene buradan on dönümden ne kadar aldınız?
Bir beş, beş, beş buçuk ton falan, beş ton değil.
Yani ortalama e, bu beş yüz
beş yüz kilo.
beş yüz kilo.
kilo.
Evet.
Bu sene gördüğünüz kadarıyla bu oran yedi yüz elli sekiz yüzü bulur mu?
Rahat. Yani sezon sonu güzel çıkarsa rahat bulacak yani.
Rahat bulur değil mi? Yani şurada sezona da yaklaşık bir ay falan ya var ya yok.
kırk beş gün var.
Evet, kırk beş gün var, evet.
kırk beş gün değil mi? kırk beş gün içerisinde de zaten görünen köyde kılavuz istemez. Arkadaşlar bunun yarısı kadar olan üzüm ikiye katlamış.
Evet.
Bu çok önemli. Bölge tuzlu bölge.
Evet.
Evet.
Sulandıktan sonra tuz olayı çok yukarıda kalıyor. Ama yüzde yüz gübre siyah toprak toprağı hem çözdüğü için de hem de tuz oranını minimum seviyeye indiriyor. Yani tuzluluğu da bir nevi yok ediyor. Siz burayı bir hafta önce suladınız.
Evet.
Hatta yarın gelip de süreceksiniz bir ortadan böyle.
Tabii. Tabii yarın bir işçilik yapacağız arasını. Sonra bir üç beş gün sonra tekrar su koyarız arkasından.
Su vereceksiniz.
Tabii.
Evet. Ahmet Bey, siz burayı da biliyordunuz.
Evet.
Aynı şekilde Şinasi Bey'in.
Evet. Evet.
Yani sonuç gayet değil mi?
Çok fark var. Çok. Yüzde elli.
yüzde elli.
yüzde elli tabii. yüzde elli fark var.
Ölü kol hiç yok. Yeni doğuşlar çok güzel.
Yok.
Yani bakıyorum bunlar seneye de mahsul demek.
Üzüm ırgatı. Üzüm ırgatı.
Yani bak,
Tabii tabii. Bakın Hüseyin Bey, bak şu ırgatlara bak. Biz bunları hep kestik. Bak öyleyken bakın bak. Bak.
iki sefer mi kestiniz?
Bak nereden geliyor bak ırgata bak. Daha önce şöyle ikinci tel ermiyordu. Hep böyle küçük küçük ırgatlar kalıyordu burada.
Şimdi
Şimdi ırgatlar iki defa kestik öyleyken bakın.
ve saplara bakın arkadaşlar, kalınlığına bakın.
Tabii.
Yani bu çok önemli.
Evet.
Yani kuvvetli geliyor.
Çok canlı yani.
Bir de bağ yemyeşil Ahmet Bey.
Evet.
Yani sararma yok. Çoğu kişinin bağına baktığımız zaman yukarıdan
Tabii şöyle. Bakın her tarafı aynı yani. Bağın aşağı yukarı aynı.
bakın şu üzümlere bakın arkadaşlar. Yani şuradaki oluşum gayet ortada.
Şöyle o tarafa doğru.
Ve alt taraftan şöyle çektiğiniz zaman resmen sırf üzüm.
Sırf üzüm.
Ve tane uzun, sürgün, çatal gidiyor.
Şuraya sürgünü var.
Neredeyse karşıya ulaşmış. İki kere bunu
Ben yani bu bağ bu sene dokuz, dokuz yaşına giriyor. Ayağı böyle bir şey görmedim.
görmedim diyorsunuz.
Hiç.
Evet arkadaşlar.
Yani dikimle biz yaptık.
Harika.
Evet.
Siz diktiniz, siz uyguladınız.
Evet. Evet, biz diktik. Burası benim hanımın aslında.
Öyle mi?
Yani kayınpederin, ha, kay, kayınpederin
Karımalı.
<laughs>
yeri. Bu daha önce tarla kullanıyorlarmıştı. Sonra bağ dikelim baba dedim ben. Bağ diktik. Ben diktim yani burayı. Hiç böyle bir şey görmedim bu seneye kadar.
Harika, harika.
Ama seneye daha be-, beklentimiz daha büyük. Çünkü öbür yerleri gördüğümüz için tabii beklentimiz daha büyük.
Daha büyük değil mi? İkinci yılda daha da güzel oluyor.
Tabii tabii daha güzel oluyor.
Daha da güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar, on dönümlük Şinasi Bey'in e, sıkıntılı olan bir bağda, tuzluluk oranı yüksek olan bir yerde, bağın gelişiminde, e, sürgünlerinde sıkıntılı olan bir yerde yüzde yüz gübre siyah toprak kullanaraktan gayet sağlıklı bir sonuç alınmış. Tonaj iki katına yakın artmış. Tane doluluğu, hastalık var mı?
Yok.
Yok yok.
Hiçbir hastalık gelmedi. Sürgünleri iki kere palatılı yaptınız.
Tabii tabii yaptık.
Bu çok önemli. Hiç sürgün, doğuş vesaire.
Bu seneye kadar hiç yapmadık.
Ya,
Sadece üzümler alıyorduk. Bir daha bağın başını varmıyorduk yani hani ırgat olarak hiç bağladı.
çünkü gelişmiyordu.
Yok, gelişmiyordu yani.
Gelişmedi.
Şöyle şöyle kalıyordu.
Gelişmiyordu. yüzde yüz gübre siyah toprakla
Çok şey değişti.
Fark onda. Evet.
fark onda.
<laughs> Tabii fark onda.
Evet.
Başka bir fark yok yani.
Çok değişti.
<laughs> Peki bağ yetiştiriciliği yapanlara gördüğünüz sonuç doğrultusunda tavsiye eder misiniz tekrardan?
Vallahi hiç durmasınlar. Hemen gübreyi atsınlar yani. Yüzde yüz gübreyi kullansınlar.
Arkadaşlar,
Öyle diksin yani.
Tabii.
evet, bu videolarımızı Şinasi Bey'le sıralı çekmemizdeki en büyük amaç, burası farklı bir bölge. Toprak yapısı farklı. Diğer taraf farklı bir bölge. Diğer taraf farklı.
Buğday daha diğer değişik.
Buğday yeri farklı Ahmet Bey'in.
Tabii tabii.
Evet.
Bizim yerler yani çeşit çeşit yani.
Yani çeşitli yerlerde çekimlerimizi yaparaktan her kullanılan alanda sonuç her geçen yıl iki katına
Mükemmel.
Tabii tabii yani
yakın
Mükemmel.
her yani bütün
ulaşıyor.
Evet.
bütün toprakta yani yüzde yüz gübrenin verimli olduğunu görüyoruz yani.
Aynen.
Kumsal yerde çektik.
Evet.
Burada sağlam toprak yani bu tuzlu toprak. Ondan sonra sağlam yerde çektik.
Hayvan işlemeyen bağlarda,
Yanıkada da çektik.
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
sürmediğiniz yerlerde, yani bu her konuda çekildi.
Evet.
Kumsalda, e, gerensi yerde, tuzluluğu çok fazla olan yerde, atıp sürülmeyen yerde, her türlü bağda kullanıldı. Evet, siz de yüzde yüz gübre nokta com web sayfamıza girip bizimle iletişim kurabilirsiniz. Bağların sonuçlarını, gelişimlerini, yüzde yüz gübre siyah toprağın yaratmış olduğu farklılıkları, ne gibi sonuç aldıklarını görebilirsiniz.
Hadi.
Şinasi abi çok teşekkür ederim. Ahmet abi
Rica ederim. Rica
Ben teşekkür
aynı
ederim.
ederim. Ben teşekkür ederim.
şekilde çok teşekkür ederiz. Ee, bu videomuzu dinlediğiniz için e, yüzde yüz gübre ailesi olaraktan öncelikle biz de çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
İyi günler.